Ne istiyorsun?
Teşekkür ederim.
Kedi bir kayıyor ya böyle. Güzel Nereye tatlı var? Parmak kerane tatlı.
Tuz nerede? Tuz burada.
Yok. O Gülay şeyin
Gören var mı?
Serdar'ın.
Aç aç.
Evet, teşekkürler.
Oy pastaya bak.
Barış, sözde bağırmayacaktınız değil mi?
Evet, bağırmayacaktık abi.
Ama
<laughs> Ama güzel oldu işte bak.
Aa, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Pasta yani inanılmaz. İnanılmaz.
Nasıl, beğendin mi?
Onun üstünü sökerken bozmuşlar Burcu.
Neyi bozmuşlar?
Yazı öyle değildi, kaymış.
Ama çok güzel okunuyor.
Özge'yi kucağıma bir aldım, kumun içine girdim. Yemin ediyorum.
Ay çok
Biz de yarışta kuma girdim. Ağırlıkta. Kilo aldı artık. Çok et, çok balık.
Harika.